Sahipliği yapan Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çınar'a açılış konuşmalarında
Belediye demek hemen hemen her alanda faaliyetler, çalışmalar göstermek anlamına geliyor ki Yeşilyurt gibi son dönemlerde hızlı gelişen, büyüyen ve ülkemizdeki birçok ilden daha büyük olan bir belediyede de haliyle yapılan çalışmaları kamu kuruluşları, çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yapmak da bizim için gerçekten hem onur verici hem de katılım noktasında daha çok paydaşa ulaşma noktasında da gerçekten verimli bir çalışma oldu. Burada güzel bir çalışmaya, güzel bir organizasyona öncülük edildi. 71 yazarımız, öncelikle her bir yazarımızın birer makalesi, yazısı ya da bize önerdiği bir konuşma metnini bir araya getirdik. Güzel bir kitap çalışması oluşturduk. Bu kitaplarımızı öğrencilerimize, okullarımıza isteyen eğitim camiasından ya da o alanda kendini geliştirmek isteyen kişilere gönderdik, yönlendirdik. Halen de dağıtımı devam ediyor. Biz de belediye olarak hem mekanımızı açtık hem de değerli hocalarımızın buraya gelmesi noktasında katkılar sunduk. Tabii daha önce benzer bir uygulamayı biz yaklaşık 110 yazarımızı bölgemizdeki okullarda öğrencilerle buluşturduk. O dönemde yazarlarımızın kitaplarını temin ediyorduk ve bu kitapları öğrencilerimize dağıtıyorduk. Çocuklarımız da o kitaplarda notlar alıyorlardı okuyup ve notlar aldıktan sonra da hocalarımız, yazarlarımız gelip bu şekilde ortamlarda ya da okullarda öğrencilerimizle buluştuklarında da orada meramını direkt öğrencilere anlatma şansı buluyordu. Çocuklarımız da birebir o kitabın yazarıyla buluşma, konuşma, soru sorma haliyle ortamı yakalıyordu. Biz tabii dediğim gibi büyük bir ilçeyiz. Her alanda çalışmak zorundayız. Ve Yeşilyurt'un özellikle son dönemde kültürel seviyesinin artmasıyla birlikte de kültürel ve sosyal anlamdaki çalışmalarımıza da daha çok önem verdik, hız verdik diyebiliriz. Bu kapsamda hemen hemen her gün farklı alanlarda, farklı organizasyonlarla Yeşilyurtlarla buluşuyoruz. Bu buluşmamız da yine onlardan bir tanesi. Birincisini gerçekleştirdik. Orada özellikle de masal yazarlarımızı getirdik. Ailede masal konulu, masal temalı güzel bir organizasyon gerçekleştirdik. Bugünkü de yine ailelerle birlikte ve özellikle aile yazarları adı altında buluşturduk.
Yani Aileler en kavi kollarla hatta kalkamaz, imkanı yok. Aile düşerse bir daha en güçlü kollar bile onu kadınlar üzerinden modernliği kurmak. Bu proje işte Cumhuriyet'in tam da Cumhuriyet'in yıl dönümündeyiz yarın malumunuz. Kuruluşundan beri fakat hiçbir insan diğerinin aynısı değil. Olamaz da. Eşitlik, mutlak eşitlik.